Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M T A oynayacağız yine. Şimdi ilk olarak anahtarcının oradayım çünkü anahtarları çıkarttım. Selamünaleyküm kanka.
yüz otuz üç hak satıyorum kanka. Çok ucuz. İnanılmaz ucuz.
Kaç para? Kaç para?
İki uçak e, yeni kanka iki yüz elli.
Kanka o kadar para yok işte ya.
Mermi de alırım. Vallahi mermi de alırım.
Para yok para. Olsa
Sende kaç var?
yetmiş bin lira var da harcamayacağım şimdi. Para biriktiriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi eee, çekici aracımızı çağıralım. Çekicilik yapak biraz. Hmm, ne ya? Araç getir. yetmiş dokuz dokuz yüz yirmi iki. Ah. Hmm. Ne ya? Adam gitmiyor, araç gitmiyor. Heh. Ben bununla aracı nasıl kaldıracağım? Bir dakika. Air de var bunda. Aracı indirmem lazım. Araç inmiyor. Boş ver, şunu gezelim biraz. Şunlara bir tane vuralım. <laughs> Adam öldü lan. Ölüyordu adam. Ben buraya park edeyim şunu.
Haydar, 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 Haydar.
Al can al can. Al al craft malzemesi satıyorum, alıyor musunuz
Efendim.
Takas, takas yapılır mı bununla?
craft malzemesi?
Ney?
Araçla takas yapar mısın? Araçla takas yapar mısın?
Yok.
Tamam.
Motor da satıyorum, motor da alabilirsiniz.
Ya senin motorundan bana ne kardeşim? Şuradan hemen on bir K para kasalım. on bir K paramız var ya. Kıyamıyorum paramı. Ön kaldıra kaldıra.
Sola dön.
Allah! Motor da gitti. Arkadaşlar bu, bu arada Range Rover'a çıkartmayı da unutmadık. Range Rover'a çıkarttık.
Düz devam edin. üç yüz
Kanka insene.
Bas kardeşim.
metre sonra düz devam edin. üç yüz metre sonra sola dönün.
Yani çok kral araçlar ya bunlar da.
Sola dönün.
Seviyorum araçları.
Sağa dönün. Sola dönün.
Ben bu ara oyuna yakın zamanda para yatıracağım zaten. Ya para alırım, ya silah alırım, ya da şey alacağım.
Sağa dönün.
Ya silah ya kıyafet alacağım.
Sola dönün.
Kıyafet alacağım ilk. Ya V I P alacağım.
Sağa dönün. Düz devam edin. üç yüz metre sonra sağa dönün.
Kıyafetim kayboldu. Bir sabah giriyordum. Kıyafetimi aramaya çıktım.
Sağa dönün.
Yok.
Sola dönün.
Daltonlar çevirdi, Daltonlar çevirdi.
Düz devam edin. iki yüz metre sonra sağa dönün.
Geçti. Allah! Burası nasıl bir ev ya?
Düz devam edin.
Earle'nin namlusu da bir uzun.
U dönüşü yapın.
Adamın beynine sokar vallahi. Earle.
U dönüşü yapın.
Nerede lan pizza? Kendimize bir tane çete kuracağız biz şimdi.
Sola dönün.
Yakın zamanda çete kuracağım kendime.
Sağa dönün.
Lan benim aracı kim almış? Lan lan.
Ananı satayım.
Benim araç kendi kendine hareket ediyor.
Ananı satayım.
Ben şunu şuraya bir yere koyayım ya.
Kanka.
Heh. Araç kendi kendine gidiyor. Yol almış gidiyor.
Çekin arabayı lan. Burada burada çekin buraya gideceğiz.
Şu kıyafetten al- alacağım. Şu arkadaşın kıyafetini. Ah ya, kayboldu vallahi. Canım çok sıkıldı benim. Aracı çok
Uçak polis olmuş.
Şimdi araçla biraz gezeceğiz arkadaşlar.
Düz devam edin. iki yüz metre sonra sağ. Düz devam edin. iki yüz metre sonra sağa dönün.
Bu arada M T A oynayıp da karşıma çıkan arkadaşlar selamlar.
Sağa dönün.
Bir tane kişi çıktı karşıma. Çünkü.
U dönüşü yapın.
Lan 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 ezmeyin motor. Motor ezseydi bayılırdık.
U dönüşü yapın.
Hop. Polisin burayı Bir tane.
U Sola dönün.
Vallahi süreceğim o elimi var ya.
Sağa dönün.
sekiz yüz elli, sekiz yüz yetmiş.
Sola dönün.
Allah yet. Kanka vurma bana ya.
Sola dönün. U dönüşü yapın.
Abi.
Arkadaşlar bu arada şu şeyleri bence atın, polisler yakaladı mı bize içeri alabiliyorlar. O yüzden onları saklıyorum.
Gel bak. Gel gel.
Siliyorum onları. Daha sonra başımız belaya girer. Aha uy bin lira. Ben bunu götürmem lazım.
Şeyi çekme.
U dönüşü yapın. Düz devam edin.
Ya ilerlesene.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Oğlum ben Abdullah abiden alamadım. O bize bize bize.
Araba patlıyor, sıkıyorlar.
U dönüşü yapın.
Bende de var da.
U dönüşü yapın.
Aha polis de geldi. Ben hiç bulaşmıyorum. Sıkıntı oluyor arkadaşlar şey.
Düz devam edin. iki yüz metre sonra sola dönün.
Silahımız elimizden gidiyor.
U dönüşü yapın.
Benim eski hesapta bir tane tanıdıklarım vardı ya. Tanıdığım polisler de gitti.
Düz devam edin. üç yüz metre sonra sağ U dönüşü yapın.
Ama onu ben alırım. Tek tek var.
Düz devam edin. üç yüz metre sonra sola dönün. Sola dönün. Sola dönün. Düz devam edin. üç yüz metre sonra sola dönün. Sola dönün.
Ya burayı kim alıyor buraya ev ya? Vallahi anlayamıyorum.
Sağa dönün.
Kim alıyor ya buraya ev? Bakkal yok, çakkal yok. Vuracağım ağzına.
U dönüşü yapın. Sola dönün. Sola dönün.
Arkadaşlar bu arada bir elli, elli abonede bu silah sıkmayı düşünüyorum. Çünkü çok özel bir silah olduğu için elli abonede sıkacağım ben bu silah. Biraz.
U dönüşü yapın.
Vur. Duvar bile üstüne şeyi oluyor. Ben şurada. Lan nereye gitti benim araç? Aracı infilak etmişler herhalde. Adminler. Nasıl aktif ya? İnfilak etti sistemi. Range Rover'ı çağırayım var. Neydi onun I D'si? Bagajı kapat. Bas. Oy oy. Bir tane gizli cam da çekeceğim buna. Lan lan. Bunu kim çekti ya? Vergi mi var bunun? Araç. Panel. Vergisi var herhalde. Vergi ödemeye gideyim ben. Kimseye bulaşmayayım. İnşallah ödemezsek aracı elimizden alırlar arkadaşlar. Ah baby, come to Dubai. Amcaoğlu. Ben kuru.
Ben ceza demiyorum. Vergi vergi. Öde. yüz yirmi beş lira herhalde. Bin olabilir. Lan nasıl bu? Lan bu ne? Araç vergisi yüz yirmi dört bin mi? Bayılacağım oğlum. Ne lan?
Selamünaleyküm. Onun o ne? İyiymiş he.
İlk defa görüyorum. Bir dakika, ben bunu cezanı ödeyeyim de. Ben şundayım. Bu ne?
Tamam Savaş gel. Savaş gelsene bir gelsene dur.
Borç mu vergi mi bu?
Şu anahtarı sana bırak.
Araç vergi listesinde arayüz yüzü.
Adamazsınız ki.
Bana bir tak. Atıyorum.
Ben anlamadım.
Şu ha.
Arkadaşlar.
Tamam o anahtarı bana, o anahtar sende bir kalsın gel.
Arkadaşlar.
Sen neredesiniz?
Ben buna bakarım ya.
Beş.
Sonra.
Beleş on numara beleş.
yüz yirmi dört bin lira ne? Vergi mi ya? Vallahi ben anlamadım. Hastaneye gideyim. Adamı ediyorum. Ezdik de. Ölmedi. Yaralı mı değilmiş. M P beş var adamda.
Ayağımın altına dolaşmayın.
Dur bir dakika.
Ayağımın altına dolaşma sikerim.
Siktir lan.
Siktir piç.
Ya kendine göre havalı sanıyordu. Ateş edeceğim, ateş etmeyeceğim. Silah kaptırmak için.
Ben diyorum niye bu kadar hızlı sallanıyor bu araç? Airbag açıkmış. La. Allah Allah. Ben şunlara yetişir. Kolsuzluğum artık yeter ya. Araç kayıyor arkadaşlar. Heh. Önüme geç. Hah. Bana vurmayın.
Haşhaş çiçeği falan isteyen var mı? Haşhaş çiçeği.
Çarpacak. Allah! Ben öldüm la. O kaza olsa ben ağzım yüzüm dağılır. Takla. Ne biliyorsun lan?
Haydar.
Vur şuna bir tane Allah.
Haydar.
Öl artık öl öl.
Haydar.
Kodum.
Haydar.
Efendim.
Kanka G C nereden alınıyor?
Ne?
G C var ya, donate araçtan falan aldığımız. Nereden alınıyor biliyor musun?
Ha, donate'li araçlar. F bir yap.
Tamam.
F birde mar F birde markete tıkla.
Tamam. Ee, yeterli bakiyeniz bulunmamaktadır diyor. Nasıl bakiye yüklüyoruz?
Bak şeyi yüklemeyi ben de bilmiyorum. Ama bunu da yani hediye.
Tamam.
Araçta çalışmıyor ki. Büyük aracı çıkartayım. Kanka istersen seni istediğim yere bırakayım.
Yo ben geziyorum öyle ya.
Gel beraber gezelim.
Hazine bir sorayım da. Sen takıl öyle.
Tamam. Araç. Niye olmuyor Allah'ım ya? Araç. Panel. Ben büyük yazdığım için olabilir.
Ha, Google'daki sitesindenmiş. Tamam. Eyvallah Haydar.
Tamam.
Aktif edelim. Getir. yetmiş dokuz dokuz yüz yirmi iki. Biraz da bununla gezelim. Hatta troll de yapabiliriz ha bununla. Milletin arabasına falan vururuz. Yürü yaparız mı? Ona vuracak mı? Araçlarınızı. Airbag'i kapatayım. Admine ezdim.
Bu mal.
Vallahi admine ezdim böyle.
Selamünaleyküm gençler.
Ben şunun için kaldıramam. Dakika. Ya dur dur. Dayı çıksana önümden. Vuracağım bir tane. Şuna ben bir tane vurayım da. Aklı başına gelsin. Ay. Kayboldu. Oradan gitti de yetişemeyiz. Şuna bari vurayım. Oğlum rahat dursana lan. Vuracağım, öldüreceğim onu. Kodum sikerim şimdi seni. Vur. Hayırdır? Ay gir gir içeri gir ananı satayım. Polis. Anam. Dur. Bin arabaya. <laughs> Bu beni bekleyecek arkadaşlar galiba. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorlar. Bitiriyorum. Çünkü şöyle. Komiserim komiserim şurada bir tane araç vardı, o beni bana sıktı pompalıyla. Bak şu şu pembeli B M W pembeli. Bu bana sıktı benim
Kardeşim
Kardeşim amına
aracı.
bin seni bir sorguya götürelim.
Ben
Atla seni bir sorguya götürelim.
Ben sana sarıyorum.
Sorgu ifadeni alacağız.
Tamam.
Ha, amına koyayım.
Seni kim ezdi? Söyle bakayım.
Şu pembe B M W'li, ha şu ilerideki.
Bin. Bin bin.
Tavuklar gene
Bin seni bir sorgunu almamız lazım. Yaralı mısın kardeşim? Önce hastaneye götürelim.
Ne?
Yaralı mısın? Önce hastaneye götürelim, oradan sorgunu alalım.
Yok, yaralı değilim.
Yani direkt hastaneye, e, karakola götürüyoruz o zaman.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Kardeşim bir anlat bakayım, ufak bir özet geç, zaten sorgun da alınacak şimdi.
Tamam. Anlatayım şimdi.
Sorgu odasına çıkacağız çıkacağız. Gel kardeşim, biz takip et, gel. Gel gel. Sorgu odası bire geçelim.
Evet şunu. Üstüme araba geçelim. Oyundan çıktım.